Benim hayvan dostlarım nerede kaldılar?
Tamam, geldik, geldik.
Hoş geldiniz hayvan dostlarım.
Hoş bulduk.
Merhaba çocuklar. Ben ormanların kralı Aslan. Kralı olduğum ormanda hayvan dostlarımla beraber ormanın en hızlısını seçmek için bir yarışma düzenleyeceğiz. Bu yarışmaya siz de katılmak ister misiniz? Yarışmanın ilk yarışmacıları Tavşan ve Kaplumbağa. Tavşan ve kaplumbağa, bize kendinizi tanıtın.
Merhaba çocuklar, ben Tavşan. Bu ormanların en hızlı zıplayan hayvanı benim ve havuç yerim.
Merhaba çocuklar, ben kaplumbağa. Evimi sırtımda taşırım. Yavaşım ama bu ormanın en bilge hayvanı benim.
Tavşan ve kaplumbağa, yerlerinizi alın. Hazır mısınız?
Evet Aslan Kralım.
3, 2, 1, başlayın.
Kaplumbağa, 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 kaplumbağa. Haydi, haydi.
Evet çocuklar, bu yarışmanın kazananı tavşan dostumuz oldu. Tavşan dostumuz ve kaplumbağa dostumuzu tebrik ediyorum ve yerlerini alıyorum. Alkışlasın. Şimdi sıradaki yarışmacılarımız eşek ve kurbağa. Alkışlasanıza. Eşek ve kurbağa, bize kendinizi tanıtın.
Merhaba, ben kurbağa. Sulak alanlarda ve karada yaşarım ve sinek yerim.
Merhaba, benim adım da Eşek. Sütüm çok değerlidir. Ayrıca inadım da inattır.
Kurbağa ve eşek, yerlerinizi alın. Hazır mısınız?
Hazırız.
3, 2, 1, başlayın.
Evet çocuklar, bu yarışmanın kazananı kurbağa dostumuz oldu.
Tebrik ederim kurbağa kardeş.
Ben de seni tebrik ederim eşek kardeş.
Kurbağa dostumuzu ve eşek dostumuzu tebrik ediyorum ve yerlerini alıyorum. Sıradaki yarışmacılarımız ayı ve kanguru. Ayı ve kanguru, bize kendinizi tanıtın.
Merhaba arkadaşlar, ben kanguru. Anneleriniz gibi ben de yavrumu kesemde taşırım ve bu ormanda mutlu mesut yaşarım.
Merhaba arkadaşlar, ben ayı. Arıların yaptığı balların en lezzetlilerini bulurum ve yerim. Ve mevsim kış olduğunda kış uykusuna yatarım.
Kanguru ve ayı yerlerinizi alın. Hazır mısınız dostlarım? 3, 2, 1, başlayın o zaman.
Ayı, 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 ayı.
Evet çocuklar, bu yarışmanın kazananı ayı dostumuz oldu. Ayı dostumuz ve kanguru dostumuzu tebrik ediyor ve yerlerine alıyorum.
Ayak.
Evet çocuklar, yarışmamız sona erdi. Gördüğünüz gibi ormanda birçok hayvan yaşamaktadır. Kaplumbağa evini sırtında taşır, tavşan hızlı bir şekilde zıplar, kurbağa sulak alanda yaşar, eşek sütü çok değerlidir, kanguru yavrusunu kesesinde taşır. Ayı kardeşimiz de güzel balları bulur ve onları yer. Evet çocuklar, bu yarışmada önemli olan kazanmak değil, dostluk ve beraberlikti. Ve bu yarışmada gördüğüm dostluk beni çok duygulandırdı. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu yarışmanın kazananı hepiniz kazandınız. Şimdi size madalyalarınızı vereceğim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Tebrik ederim ayı dostum.
Sağ ol Aslan Kral.
Yarışan hayvan dostlarımız
Tebrik ederim tavşan.
Teşekkür ederim Aslan Kralım.
ödüllerini alarak çok mutlu olmuşlar.
Tebrik ederim kurbağa. Tebrik ederim kanguru.
Mutluluktan hoplayıp zıplayıp dans etmeye başlamışlar. Hadi gelin bakalım hayvan dostlarımızın orman hakkında bize söyleyecekleri neler?
Görmüyorum asla.
Açık kanka.
Koşun gelin çocuklar, orman olalım. Birimiz çam gürgen olsun birimiz. Her birimiz bir ağaca eş olsun. Meşe olsun göknar olsun birimiz.
Gel bize.
Her birimiz bir ağaca eş olsun. Meşe olsun göknar olsun birimiz. Kollarımızda olsun, ellerimiz yaprak.
Görünmüyorum ki.
Enerji üretelim güneşi tutarak. Arıtalım doğayı, hem suyu hem havayı. Canlansın canlılara can veren toprak. Canlansın canlılara can veren toprak. Gelin gelin çocuklar, orman olalım. Göğsümüzde coşsun kuşlar, sincaplar. Ayaklarımız kök salsın toprakta. İçimizden geçsin beyaz bulutlar. Ayaklarımız kök salsın toprakta. İçimizden geçsin beyaz bulutlar.
Gel.
Esen rüzgarlar okşasın saçlarımızı.
Gel. Gel.
Başımıza taşıyalım karlarımızı. Yağmur alsın tozumuzu, toprağa akarsın. Pınarlarımız sulasın dostlarımızı. Pınarlarımız sulasın dostlarımızı.
Benim de.
Gelin bütün çocuklar orman olalım. Tüm insanlar bizi görsün anlasın. Ağaçsız bir orman nasıl olmasa, ormansız bir dünya nasıl yaşasın?
Görmüyorum şu an.
Ağaçsız bir orman nasıl olmasa, ormansız bir dünya nasıl yaşasın? Orman gibi haykıralım sevgilerimizi.
Gel. Sen de gel.
Duyabilen duyar bizim seslerimizi. Mavi gökler, yeşil göller, dağlar şenlensin.
Gel bir de bir tur atalım.
Mevsimlere biz verelim renklerimizi. Mevsimlere biz verelim renklerimizi.
Çok yorulduk.
Tüm gün eğlenen ve yarışan hayvan dostlarımız çok yorulmuşlar ve karınları çok acıkmış. Etraflarına bakınmışlar. Yiyecek bir şeyler aramışlar. Aramışlar, aramışlar, aramışlar. Aa, o da ne? İleride bir ağaç. Hemen ağaca doğru koşmuşlar, koşmuşlar, koşmuşlar.
Ağacın üzerinde kıpkırmızı elmalar varmış. Elmaları toplamışlar, toplamışlar, toplamışlar. Elmaları yemişler, yemişler, yemişler. Karınları çok doymuş. Ağacın gövdesine oturmuşlar, oturmuşlar. O kadar çok uykuları gelmiş ki uyumuşlar, uyumuşlar, uyumuşlar.